Bizim derdimiz ne be arkadaşlar? Herkesin bir derdi var içinde belli. İçimizde ne kıyametler kopuyor, ne dinamitler patlıyor. Dünyaya gülerek gelen var mı acaba? Zaten doğarken ağladık hepimiz. Niye ağladık? Böyle bir dünyaya geldik diye belki de. Muamma. Bazılarının gözyaşı yoktur. Bazılarının gözyaşları sözlerinden akar. Bazılarımızın sözlerini dinleyin. Karşınıza hangi engel çıkarsa çıksın, koca koca dertleriniz de, hayal kırıklıklarınız da olsa hayat devam edecektir. Aşık olacaksınız ama kavuşamayacaksınız. Kavuşacaksınız, ayrılacaksınız. Ama yine de yaşayacaksınız. Başka yolu yok. Benim evladım olmadı. Belki evlatlarım olur. Kimseye bir şey bırakacağım miras yok. Bari bir çift söz bırakayım. Ne olursa olsun sakın birbirinizi bırakmayın. Bir aile olduğunuzu katiyen ama katiyen unutmayın. Bütün acılar gelir geçer ama sadece hayat kalır. Bunun için ağlamak yok. Kural bir. Her şeyden önce bir sevgili bulun ve onu çok sevin. Elmanın yarısını ona verin ama büyük olanını. Kavga edip tartışırken bile birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizi hatırlayın ve hiç unutmayın. Onu aklınıza ne geliyorsa ama ne geliyorsa her şeyiyle sevin. Birbirinize her şeyi anlatın ve her gece birbirinize sımsıkı sarılarak uyuyun. Belli mi olur? Belki de sabah uyanamazsınız. Birbirinize sürprizler yapmayı unutmayın. Birbirinizi sayın, sevin, öpün, koklayın ve en önemlisi birbirinizi çok sevin. Ve sağlıcakla kalın.